Siirt, doğudan Şırnak ve Van, kuzeyden Batman ve Bitlis, batıdan Batman, güneyden Mardin ve Şırnak illeriyle çevrilidir. İl topraklarının büyük bölümü dağlarla kaplıdır. Anadolu'nun evliyalar diyarı olarak bilinen Siirt, tarihi eserler bakımından oldukça zengin bir il ve özellikle inanç turizmi için ender rastlanan eserlerin bulunduğu bir şehirdir. Zira halk arasında her birinin bir derde derman olduğuna inanılan onlarca evliyanın kabri bu ilin sınırları içinde yer almaktadır. Gönül erenleriyle dolup taşan Anadolu, gaziler ve evliyalar yatağıdır. Veysel Karani Hazretleri de bu inci halkalarından biridir. Baykan ilçesi, Siirt iline 47 kilometre uzaklıktadır. İlçe, kültür yönünden zengin bir varlığa sahiptir. İlçede Veysel Karani Hazretleri Türbesi, Şeyh Osman Hazretleri Türbesi, Dört Ulular Köprüsü ve Adakkale gibi önemli tarihi zenginlikler bulunmaktadır. Veysel Karani Hazretleri Türbesi, Baykan ilçesinin 8 kilometre güneybatısında bulunan Veysel Karani beldesindedir. Türbenin burada olması nedeniyle binlerce kişi ilçeye akın etmekte ve ilçeyi canlandırmaktadır. Veysel Karani Türbesi, 1967 yılında çeşitli ilavelerle restore edilerek yanına bir cami ve misafirhane inşasıyla günümüzdeki halini almıştır.
Aşkı olmayanın imanı olmaz ki.
Ceziretül Arab'a gidiyoruz.
Her yıl Mayıs ayının ikinci haftasında Veysel Karani Hazretleri Anma Günü, çeşitli etkinlikler ve kutlamayla yurdun dört bir yanından ziyaretçilerin akınına uğramaktadır.
Ziyaretler daha çok dini görevlerini yerine getirmek, şifa bulmak, çocuk sahibi olmak amacıyla yapılmaktadır. Türbenin çevresinde misafirhane, otel, çarşı, lokantalar ve kurban kesme yeri de bulunmaktadır. Resulullah Hazretleri buyurdular: Benim ümmetimde Üveys adında bir kişi vardır. Kıyamet gününde Rebiya ve Mudar kabilelerinin koyunları tüyü sayısınca günahlı kişilere şefaat edecektir. Veysel Karani Hazretleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşamış büyük bir velidir. Asıl ismi Üveys bin Amir el-Karni'dir ve Yemen'in Karen köyünde doğdu. Doğum tarihi milattan sonra 555-560. Hicri 37, miladi 657 senesinde vefat etmiştir ve halk arasında Veysel Karani olarak bilinmektedir. Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında Müslüman oldu, ancak onu göremediği için sahabe olamadı. Bir gün ashab-ı kiram, Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Veysel Karani sizi gördü mü diye sorduklarında şöyle buyurdu: Manen gördü, maddeten görmedi. Bu yüzden tasavvufta, manevi anlamda Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle görüşerek en yüce mertebeye ulaşmaya Üveysilik adı verilir. Veysel Karani, Yemen'de deve güder, geçimini onunla sağlardı ve en önemli vasfı Peygamber Efendimiz'e olan aşkı, ibadete canla başla devamı ve annesine olan saygı ve sevgisidir. Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatına yaklaşınca hırkasının Veysel Karani'ye verilmesini istedi ve vefatından sonra Hz. Ömer ve Hz. Ali tarafından hırka ona teslim edildi. Bu hırka günümüzde İstanbul Fatih'teki Hırka-i Şerif Camii'nde bulunmakta ve her sene Ramazan ayında ziyarete açılmaktadır. Veysel Karani Hazretleri, Hazreti Ali Halifeliği döneminde iki Müslüman grup arasında çıkan Sıffin Savaşı'na Hazreti Ali safında katılır. Hicretin 37. senesinde Şevval ayının 18. günü Fırat Nehri kenarında savaş meydanında şehit olur.